Bütün yok, bütün şey yok muydu? Millet aç. Berberler battı, lokantalar battı, dükkanlar battı.
Abi şu an çok tehlikeli bu arada. Dayı elinde telefon tutuyor. Arkadaşlar telefon kol ne zaman gelir? Madem açsın, elinde telefonun var, kolu ne zaman gelir? Çok tehlikeli şu anda. Vallahi bak geliyor. Bir telefonumuz var gibi.
Bütün dükkanlar kapandı lütfen.
Bak bak, tenceresi kaynamayan adamın telefonunu çek.
Ananı sikeyim. <laughs> Ulan ulan <laughs> bu kadar olmaz bu arada. Yemin ediyorum izlemedim. <laughs> Bu kadar olmaz.
Ata bitirmedi. Adam öldürmeye bekliyor. Kas gösteriyor.
Böyle moralim bozulmaz
ya. Çık şuradan be. Çık be.
Yaparsın yaparsın.
<laughs> Geri zekalı. <laughs> Öldü. Fake attım, öldü.
Oha.
Kemal al bunu kanka.
Aslında yeni bölümünde Sedat'la birlikteyiz. Sedat bir pezevenk. Merhaba Sedat.
Bu hakikaten katman amına koyayım be.
Ya.
Sen kaç alıyorsun? Söylemeyeceğim. Neden? Çünkü güzel olmuyor abi. Ben o kadar alıyorum. Oha bu kadar TL alıyor diyorlar. Sonra o oradan diyor ulan biz Türkiye'deyiz, bize ne oradaki kazançtan. Sonra o diyor ki ulan o adam orada Avrupa'da çalışıyor, bu kadar alıyor. Ondan sonra oradan diyor ki lan biz Türk'üz, gurur duy. Bizim ülkemizden gitmiş, siktir et vatan haini FETÖ'cü diyor. Oradan diyor lan ne FETÖ'cüsü, adam gitmiş hayatını kurtarmış. Oradan diyor.
Lan bu adam gitmemiş ki, direkt orada doğmuş amına koyayım, ne alaka?
Ulan diyor ben AKP'ciyim amına koyayım, sen nasıl böyle konuşursun bizim ülkemiz hakkında? Sen sikerim atarım bak. Oradan diyor ulan ben de CHP'ciyim, Atatürkçüyüm, sen nasıl konuşuyorsun, zaten ülkeyi batırdınız, ülkeyi mahvettiniz, ekonomi kalmadı diyor. Bitti diyor. Oradan bağırıyor, oradan bağırıyor, analar uçuyor, babalar uçuyor, teyzeler, bacılar çık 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 çık. Çatın amına koyuluyor. O yüzden söylemiyorum abi maaş maaş hiçbir şey söylemiyorum amına koyayım.
<laughs> Güzel bağlamış bu arada en son. <laughs>
Değil mi? Hiç konuşmayayım. Abi ölmüş gibi hiç konuşmayayım şimdi. Allah öldüm harbiden. <laughs>
Salak ya. Mana amına koyayım ha.
İslam gözümün önünde öldürdü. İslam gözümün önünde öldürdü. İslam gözümün önünde öldürdü. Elektrikli İbre'yi vurdu. İslam gözümün önünde İbre'ye elektriği vurdu. Senin yolunu sikeyim.
Götüne yalan yuva yapmış.
Ben Gökhan'a güveniyorum.
Nasıl?
Gökhan Gördüğüm Gökhan İslam'a veriyorum.
Nasıl? Nasıl? Yok Bekir beni bir dinle. Bak oy vermeyin. Bak sikerim.
Kardeşim, Hadi,
Beni dinlemeniz lazım. bak beni bir dinle.
Abi tütsü yakalım. Tütsü getirin. Are you old?
Dur lan ben öğreneyim şu tütsü yakmayı.
Are you old?
Amına koyayım ne oldu?
Biri koştu. Biri koştu.
Tütsü ve çakmak. Ne?
Biri koştu, biri koştu.
Ananı Işık kapatıp açıyor, ışık kapatıp açıyor piç.
Nereye koştu oğlum?
Dur dur.
Yok, Ben kapatıp açtım, ben kapatıp açtım.
Çakmak ben de. <laughs> Pardon. Attım çakmağı.
İyi anama sövmedi.
Ay ay.
Karları ne zaman eserse. Yani bu lobide bir tane hanımefendi kokusu aldım ben. Lütfen kendisi ses versin.
Ben de yavşak kokusu aldım.
<laughs> Hayret, ben parfüm de sıkmıştım o kadar yani. <laughs>
Ya şu benzin yapma görevi de ne kadar uzun. 3 tane 4 tane tanker dolduracağım şimdi. Okay. Bak mesela. No! Ya siktir git ya. Bekir bak. Bak bir bak. <laughs> Ya siktir git.
Kim öldü? İslam ölmüş.
Bir şey bir dakika Gökhan abi, bu odanın aşağısına inince buldum.
Havada falan uçuyor ya.
Yardım lazım. Helal be. Çağrı o ne?
Ne yapıyorsun oğlum?
Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı.
Sikiyorum onları, sikiyorum gel.
Adam PK movie çekiyor amına koyayım.
Çağrı ne yaptın?
Ha, amına koydum, siktir git.
Gel lan buraya.
Ne oldu? Sen de çarptın orada.
Ne oldu?
Oy. Sık.
Oy! Oy!
Sikiyorlar.
Dribbling. Heh. Baba o top yani ayıp yani ya. Hop. Hop. Hop.
Ama ka bilmiyor ki karşısında bir train var. Get fucked. Let's go. Woo! Bu oyun böyle oynanıyordu değil mi? Tabii ki, tabii ki. GG EC. GG EC.
Çete 50 abone, çete 50 abonelik.
Dans et.
O sıkan da kimdir de?
Ateş ediyor.
Kardeşlerim.
Vurma vurma vurma.
Tamam müziği ver konuşayım. Ver müziği konuşayım. Kardeşlerim. Sırf izleyiciler zevk alsın diye sizi kullandım. Sizi öldürerek KD kastım. Ve KD kastım için de izleyici sayım arttı. Ya bir nevi hepinizi kullandım. Ama
ben de geldim lan.
Yapacak bir şey yok.
Kalaşı getir hanım, kalaşı getir.
Ama
Sevgili Emrecan,
Bence bunu yapmamalısın. Bence bunu yapmamalısın.
Yakın bunu, yakın bunu, yakın.
Ölümdür. Ölümdür. Öldürün.
Oğlum 10 numarayı çıkardım orada. Bana aç item lazım.
Şöyle bir kargo geldi. Acaba içinde ne var? Çok da merak ediyorum yani anlayamadım.
At aldım oğlum. Niye öyle diyor ki?
Anlayamadım bir dakika. Acaba içinden ne çıkacak? Çok da merak içerisindeyim yani.
Batu ne yaptınız sanki?
Senin alacağın hediyeyi sikeyim. 30 yaşıma girdim ben. 30 oldum 30. Bu ne amına koydum? Bu ne bu?
Ya of ya.
Bu ne bu?
Bence gayet yakıştı, güzel oldu kardeşim. Sen niye öyle diyorsun?
Altında da tekerleği var.
<laughs> Normalde yani o tekerleğin yere değmesi lazım ama işte
Mevsim rüzgarları ne zaman eserse.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.